Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün sizlerle tekrar birlikteyiz. Ee, Kur'an'ın merkezini oluşturan, e, merkezindeki Türkçe Kelimeler isimli kitabımızı nasıl çalışacağınızı e, göstermeye devam ediyoruz. Sesle ilgili bir sorun var mı diye e, kontrol etmek istiyorum. Sanıyorum sesimiz güzel. Tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, e, pazartesi günü sizinle e, Kur'an'da e, en çok geçen on isim, on harf ve on fiili e, tanımak üzere dersimize başlamıştık ve ilk beş kelimeyi konuştuk. Bu kelimeler Allah, ma, ellezi, Rab ve men kelimeleriydi. Ve bunların içinde Allah ve Rab kelimelerini Türkçemizde aynen kullandığımızı söyledik. Ancak ma, ellezi ve men kelimelerini Türkçemizde kullanmadığımızı söyledik. Bu kelimeleri Fetih Suresinin Kur'an'ın beş yüz on ikinci sayfasındaki Fetih Suresinin ilk sayfasında bulmanızı rica etmiştim. E, bu dersler çok basit gibi görünmekle birlikte muhakkak e, günlük çalışma gerekmektedir arkadaşlar. Hepinizden özellikle rica ediyorum. <clears throat> Bu verdiğim ödevleri ve bu kelime tekrarlarını muhakkak ders dışında yapmalısınız. Dersi hafife almamalısınız. Ee, inşallah kısa zamanda buna alışıp e, alıştırmaları yaparsanız e, neticeye ulaşabiliriz. Evet, şimdi burada ilk beş kelimeyi öğrendik. Bir de kitabımızı tanıtıp giriş yapmıştık. Sizden sorularınız varsa yazmanızı rica ettim. Demek ki e, dersle alakalı bir sorunuz yok. Onun için e, ben kaldığımız yerden devam ediyorum. E, altıncı kelimemiz, altıncı kelimemiz e, zalike kelimesi. Bu zalike işaret ismi. Türkçe'de kullandığımız e, işaret ismi dediğimiz gruptan, yani o demek. E, Kur'an'da çok geçtiği için bunu e, hepiniz aşinasınızdır diye düşünüyorum. E, Kur'an'da geçen tüm kelimelerin binde yedisini oluşturuyor. Uzak için, yani o manasındaki işaret ismi. Türkçe'de, yani bu Kur'an-ı Kerim'de bazen e, başına F harfi gelerek fezalike şeklinde çok karşımıza çıkar. Türkçe'de de fezleke şeklinde yerleşmiştir. Fezlekeyi biliyorsunuz, hani bir konu hakkındaki bir tartışma, yeniden gözden geçirme konularında sanıyorum kullanılıyor. E, mecliste hani bir fezleke verildi diye geçer.
Evet, bir işaret ismi. Bunu Türkçemizde fezleke şeklinde aşina olduğumuzu düşünüyorum. Yedinci kelimemiz yevm kelimesi. Yevm kelimesi bakın dört yüz yetmiş beş kere geçmiş ve binde yedisini oluşturuyor bütün Kur'an'da geçen kelimelerin. E, gün demek ve Türkçemizde biz bu kelimeyi yevm, e, yevmiye ve eyyam şeklinde kullanıyoruz. Yevmiye günlük demek. Günlük hani kişinin aldığı kazancı ifade eden bir kelime. Eyyam da günler demektir. Çoğul. E, Eyyamül biz diye belki tanırsınız. Eyyamül biz e, her ayın ortasındaki ayın dolunay olduğu ve yeryüzünü çok fazla aydınlattığı günler için kullanılır. Eyyamü biz. Ayın on üç, on dört, on beşi. O günlerde hatta Peygamber Efendimiz oruç tutulmasını tavsiye etmiştir. Evet, sekizinci kelimemize geçiyoruz. Sekizinci kelimemiz ard kelimesi. Bu da dört yüz altmış bir kere geçmiş. Ee, yeryüzü, dünya demek. Türkçemizde de biz yine arz, arazi ve ardiye şeklinde kullanıyoruz. Ardiye derken bu dat harfini Z şeklinde okuma e, Türkçe, yani Türkiye'de yaygındır. E, Dolayısıyla Arapçada dat harfiyle yazılan birçok kelimeyi biz Türkçe'de Z sesiyle okuyoruz. Mesela Ramazan kelimesi veyahut farz kelimesi datla yazılır ama bizde Z şeklinde yerleşmiştir. Bunların Arapçası D harfine yakın bir sesle okunur. E, Türkçe'de hani arz talep manasındaki arz değil bu. O arz talep manasındaki arz kelimesi ayınla yazılır. Bu hani yeryüzü manasındaki arz. Biz Türkçe'de bunun daha ziyade çoğulu olan arazi şeklini kullanıyoruz. E, dokuzuncu kelimemiz iza kelimesi. İza kelimesi Türkçe'de yok. Dığı zaman demektir. Hani nokta nokta dığı zaman. Bu da dört yüz elli dört kere geçmiş. Çok karşımıza çıkar. Ee, onuncu kelimemiz ise ayet kelimesi. Ayet kelimesi e, üç yüz seksen iki kere geçmiş. E, Bizim aklımıza ilk anda Kur'an'daki ayetler gelir. Ama bu kelime Kur'an'daki ayetleri ifade etmekle birlikte alamet ve delil manasında da kullanılır. Evet, böylece Kur'an'da en çok geçen on ismi öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bunları şöyle bir tekrar baştan bir gözden geçirelim dersek Allah, Ma, Ellezi, Rab, Men, Zalike, Yevm, Ard, İza ve ayet kelimeleri. Şimdi de e, bu kelimelerin bütün Kur'an'da geçen e, kelimelere göre oranına bakarsak e, <clears throat> bu on kelime Yani on isim bütün Kur'an'da geçen kelimelerin yüzde on dördünü oluşturuyor arkadaşlar. Bakın bu az bir rakam değil. Yüzde on dördü. Ee, altıda birinden yedide biri falan herhalde oluyor. Aşağı yukarı yedide biri oluyor. Geri Kur'an'ın geri kalan kısmında yüzde seksen beşi. Ee, burada bu isimleri bilmenin bize şöyle bir faydası var. Yani fiilleri göreceğiz. Bu fiiller bu isimlerle birlikte e, bir şey ifade ediyorlar, cümleyi oluşturuyorlar. Ee, ve bu isimler Kur'an'da hiçbir zaman değişmiyor. Her zaman bu şekilde geliyorlar. Dolayısıyla bizim bunları tanıma konusunda hiçbir problemimiz olmayacaktır. Ee, ve e, bu o, kelimeleri şimdi e, bugün e, çarşamba, cuma günü tekrar ders yapacağız. Cuma günkü dersimizde Fetih Suresinin yine birinci sayfasında hani ilk beş kelimeyi bulmuştuk. Kalan bu beş kelimeyi de Fetih Suresinin ilk sayfanızı bulmanızı ve yazmanızı rica ediyorum. Yine söylediğimiz gibi bu isimler, yani bu isimler derken bakın mesela yevm kelimesi veya ayet kelimesi. Esreli de gelebilir, ayetin, ötreli de gelebilir, ayetün, üstünü de gelebilir, ayeten şeklinde olabilir. Farklı şekilde yani bu kelimelerin son harfinin harekesini de yazalım defterimize yazarken. İza her zaman böyle gelir, hiçbir değişikliğe uğramaz. Ard kelimesi yine ötreli, esreli ve üstünlü gelebilir. Yevm kelimesi yine üstünlü, et, e, üstünlü, ötreli, esreli, tenvinli veya tenvinsiz gelebilir. Bu isimlerin başına elif lam da gelebilir. Zalike her zaman böyle gelir, karşımıza böyle çıkar. Men de her zaman karşımıza böyle çıkar. Rab kelimesi yine başına elif lam gelebilir. Bütün harekeleri alabilir. Ellezi her zaman böyle gelir. Ma her zaman böyle gelir. Allah her zaman böyle gelir. Evet, şimdi biz e, bunları da gördükten sonra e, bugün sizinle e, harflere geçiyoruz. E, Kur'an'da en çok geçen on harf. Bugün sizlerle iki tane harf konuşmak istiyorum. Ondan sonra da iki tane kök konuşmak istiyorum. Çünkü kökler üzerinde biraz daha fazla konuşacağımız için vaktimizi alacak. Ee, bu arada da her e, derste, bu yani bundan sonraki derslerimizde iki harf ve iki kök birlikte e, çalışalım istiyorum. E, birinci harfimiz Kur'an'da en çok geçen on harf içinde ilk harfimiz min harfi. Min harfi bakın üç bin iki yüz yirmi altı kere geçmiş. Bütün Kur'an'da geçen kelimelerin yüzde dört buçuğunu oluşturuyor. Çok büyük bir oran. E, manası çok kolay. İsmin D'den harfi. E, bunu bugün işte e, Bugünkü dersimizde yani e, Fetih Suresinin birinci ve ikinci sayfasında bu harfi bulmaya çalışacağız. İkinci harfimiz de fi harfi. Bu da içinde demek. Yine isminde hali şeklinde de tercüme edebiliriz. Bu da bin yedi yüz bir kere geçmiş. Bu da Kur'an'ın yüzde ikisinden fazlasını bu harfin oluşturduğunu gösteriyor bize. Şimdi arkadaşlar e, sayfa otuz dörde geçiyoruz. Sayfa otuz dörde geçiyoruz. Bunları söylüyorum çünkü kitap olanların kitaptan okuması daha kolay olabilir. Burada birazcık küçük e, görünüyor bu o, kelimeler. E, şimdi ilk Kur'an'da geçen, en çok geçen on kök dediğim zaman aklımızda şu canlanacak. Kök dememizin sebebi bu kelimenin hem fiil hem de isim olarak geçme ihtimali olması dolayısıyladır. Sadece isim olarak geçenleri isimler listesinde sıraladık zaten. Yani isimde geçen kelimelerin bir kısmı aslında fiil olarak da kullanılabilir ama Kur'an'da fiil olarak gelmemiştir. Dolayısıyla biz onları isimler tablosunda gösterdik. Ama kök tablosunda gösterdiğimiz kelimeler hem fiil hem de isim olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmiştir ya da sadece fiil olarak geçmiştir. Buradaki ilk kelimemiz kavl. K, kaf, vav ve lam harflerinden oluşan kelime bin yedi yüz yirmi iki kere geçmiş ve bu da Kur'an'ın yüzde iki buçuğuna yakın bir kısmını e, oluşturuyor demektir. Bu kelimenin Türkçe'de kullandığımız şekilleri bakın. Makale yani e, yazılan şey. Kavl aslında konuştu demektir. Yani en çok karşımıza çıkan manası konuştu, söz demektir. Makalede işte yazılı, söylenen şey. Mukavele, bakın mukavelede karşılıklı anlaşma var. Kale almak var bir deyim olarak ve kavilleşmek var. Hani sözleşmek manasında. Şimdi bu kelimenin Kur'an'da geçiş şekillerine bakıyoruz. Bu kelimenin Kur'an'da geçiş şekilleri. En çok geçtiği şekil kale. Kale mazi fiil, yani geçmiş zamanı ifade eden fiildir. bin altı yüz on sekiz kere böyle geçmiş. Tabi bu kalenin çekimi var arkadaşlar. Biz bu derste buna girmiyoruz. Yani ben dedim, o dedi, sen dedin, onlar dediler şeklinde bu fiilin çekimi var. Dolayısıyla bunları e, tanımakta biraz zorlanabilirsiniz. Ama bu zaman içinde bunu öğreneceğinizi ümit ediyorum. E, evet, kale dedi, söyledi demektir. bin altı yüz on sekiz kere geçmiş. Burada da hangi ayette geçtiyse ona bir tane örnek verdik. Ayetin, surenin numarası ve ayet numarası var burada. Evet, en çok geçtiği şekil kale. İkinci geçtiği şekil kavlun. Kavlun, bakın Tenvinli gelmiş. Tenvinli gelen kelimeler isimdir arkadaşlar. Bir kelimenin tenvinli gelmesi sizin için ipucudur. Fiil olmadığını, isim olduğunu gösterir. Kavlun. E, bu da e, doksan iki kere geçmiş. Bu da söz, görüş ve iftira manasına gelmiş. Kail, kail arkadaşlar bakın katip gibi, katip gibi, yani bu fiili işleyen kişiyi gösteren bir kalıptır. Kail söyleyen demektir. Burada da zaten yazılı manası. Sonra kıylun var. Kıylun. Kıylun da yine bakın tenvinli gelmiş. Kailun da tenvinli gelmiş. Bunlar hep isim arkadaşlar. Kıylun da yine söz manasında bir kelime. Arkadan tekavvele geldi. Tekavvele bakın e, tenvin almamış, üstün almış. Buradan bu kelimenin fiil olduğunu anlıyorum. Tekavvele e, başına bakın bir T harfi gelmiş ve en baştaki kale, kavele köküne bakarsak en yukarıdaki başına bir T gelmiş ve vav harfinin üstüne de bir şedde gelmiş. Bunlar da işte bu durumda mezit, yani ilave harfler, e, harf çoğaltılmasıyla yeni bir fiil oluşturulmuştur. Tekavvele uydurdu, iftira etti demektir. Son olarak da ekavil var. Ekavil de uydurulmuş söz demektir. Bu isimdir ama bu kalıp dolayısıyla tenvin almaz. Bu ileri bir Arapça bilgisidir. O, bu konulara girmiyoruz bu derslerimizde. Evet, böylece kale fiilinin, kale kökünün, kavele kökünün Kur'an'da demek ki altı şekli var geçen. Fakat dikkat ederseniz bin altı yüz on sekiz kere kale şeklinde mazi fiil geçmiş zaman olarak gelmiş. Dolayısıyla diğerleri karşımıza çok az çıkacak zaten. Onun için bu geçiş şekillerinin çok olması sizin moralinizi bozmasın. Burada bir tane örnek ayetimiz var. Ben bunun kısaca kırık mealini söyleyip ikinci kelimemize geçmek istiyorum. Çünkü bunun üzerine çok durursak derslerimiz sadece bir ayet mealiyle geçer. Ve iz ve bağlaç arkadaşlar, Türkçe'de kullandığımız gibi iz, bu kelimeyi de bu kitapta öğreneceğiz. Hani o vakit demektir. Kale dedi. İbrahimu İbrahim. Bakın İbrahim özel isim. Kale bu derste öğrendiğimiz fiil. Rabbi, Rabbim, bunu da öğrendik. İc'al, İc'al bu kelimeyi Türkçe'de kullanmıyoruz. Yap demektir. Hâzâ bu demektir. İşaret ismidir yine. Beleden, beleden kelimesini tanıyoruz. Belediye kelimesi bizim Türkçedeki buradandır. Bu şehri. Aminen, aminen emin olmak, e, Em, emniyet içinde olmak demektir. Yani bu şehri, hani o vakit İbrahim dedi ki Rabbim bu beldeyi, bu şehri güvenli kıl. Verzuk ve bağlaç, urzuk, bunu da kullanıyoruz Türkçe'de, rızıklandır demektir. Ehlehu, ehlini yani ailesini yani şehirde yaşayanları. Minessemerati, min, bugün öğrendik dendan demekti. Essemerati, meyvelerden, semeresini almak şeklinde bu kelimeyi Türkçemizde kullanıyoruz. Men, kim? Ee, bunu öğrendik galiba, değil mi? Ee, men, evet, öğrendiğimiz beşinci kelime bakın. Kim? Amene, e, e, amene iman etti. Minhum, mini de e, öğrendik. Hani Kur'an'da en çok geçen harfti. Dendan demekti. Minhum, hum zamir, onlardan. Billahi, Allah'a. Vel yevmil ahiri ve bağlaç. El yem, bugün öğrendik yine gün. Ahir, bunu da Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Ahiret gününe iman edeni. Gale dedi. Bakın yine ikinci. Bu kale Allah Teala'ya ait. Bu İbrahim'e ait. İbrahim Aleyhisselam'a ait. Bu Allah Teala'ya ait. Kale dedi. Ve men ve e, yani evet yaparım ve şunu da yaparım. Men kim? E, men kim? Kefere küfretti, inkar etti. Bunu da Türkçe'de aynen kullanıyoruz. Fe ümetti uhu. Fe bağlaç. Ümetti uhu. Onu metalandırırım. Bunu da Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Galilen. Bu da az demektir. Hani kaylule uykusu var. Oradan hatırlayabilirsiniz. Azıcık uyku demektir. Thümme sonra attarruhu. Attarruhu. Bakın bu kelime de zarar kelimesinden türemiştir. Datı biz Z olarak okuyoruz. Attarruhu, onu e, zorlarım. İla, bu da öğreneceğiz. İsmin E hali demek. Azabin nar. Azap, azabı Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Nar da e, ahirette e, günahkarların ve kafirin gideceği yerin adı. Nar azabına zorlarım, mecbur bırakırım. Ve bi isel masir, bi ise ne kötüdür. Masir, masir bu kelimeyi de Türkçemizde e, kullanıyoruz ama nasıl kullanıyoruz şimdi hatırlayamadım. Sayruret olarak var. Tabii bu biraz eski kitaplarda geçiyor. Bakayım yeni e, şeyde kullandığımız bir kökü var mı? Bakıyorum ona.
Evet, sayrın yok. Türkçe'de kullandığımız bir şekli yok. Dönüş yeri demektir. Bu da Kur'an'da epeyce geçiyor. Ne kadar geçti şimdi tam hatırlamıyorum. Evet, e, bu ayeti kerimeyi arkadaşlar ezberleyebiliriz. Namazlarımızda okuyabiliriz. Çok güzel İbrahim Aleyhisselam'ın duası ve Allah Teala'nın onun duasını kabul ettiği zikredilmiş. İsterseniz toplu manayı okuyayım size. Hani İbrahim, Rabbim bu şehri güvenli bir şehir kıl. Halkından Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri her türlü ürüne rızıklandır demişti. Allah da inkar edeni bile az bir süre rızıklandırır, sonra onu cehennem azabına girmek zorunda bırakırım. Ne kötü varılacak yerdir orası demişti. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci kelimemize geçiyoruz. İkinci köke geçiyoruz. Bu kök K, kef, vav ve nun harfinden oluşmuş ve bin üç yüz doksan kere geçmiş Kur'an'da ve yüzde ikisini oluşturuyor hemen hemen bütün Kur'an kelimelerinin. Bu kelimeyi biz Türkçemizde nasıl kullanıyoruz? Mekan, tekvin, tekevvün, kainat ve yekün. Hani yekün, bunların içinden en azından üçünü çok iyi biliyorsunuz diye düşünüyorum. Yekün, kainat ve mekan. Diğerleri biraz daha eski kelimeler olarak kalabilir. Bu kelime Kur'an'da sadece üç farklı şekilde geçmiş arkadaşlar. Bakın kâne geçmiş zaman, dil, geçmiş zaman fiili, mazi fiil. Çoğu bakın bin üç yüz elli sekiz kere böyle geçmiş. Ee, oldu veya idi şeklinde bunu Türkçe'ye tercüme ediyoruz. İkincisi mekan şeklinde. Bu isim e, zaten değişikliğe uğramaz. yirmi yedi kere ge- gelmiş. Hal, durum, mekan, yer demektir. Üçüncüsü de mekanetün. Bu da aynısının bakın sonuna bir T gelmiş. Ee, burada bakın mekan, e, evet. Mekanda bir mim var harf e, şey olarak, e, fazladan harf olarak. Burada mekanetünde de aslında e, elifi e, siyah yapmamamız lazım. Bunu siyah yapmışım. Bunu inşallah bir dahaki baskıda düzeltirim. Sadece başta mim ve sonunda yuvarlak T var. Bu ilave harfleri siyah renkle yaptık ki siz kökü sürekli olarak görmeye alışın ve bu kökü hani farklı şekillerde de görünce tanıyın, bu kelimenin manasını çıkarın diye. Şimdi arkadaşlar demek ki biz bugün iki tane harf ve iki tane kök öğrendik. İki tane harf min ve fi harfleriydi. Min dendan demek, fi içinde demekti. Kök olarak kale ve kevn öğrendik. Kale dedi, kevn, kâne, idi, oldu demektir. E, beş tane de isim öğrendik.
E, yevm, e, pardon zalike'den başlıyoruz. Zalike, yevm, ard, iza ve ayet. Şimdi arkadaşlar ben bu kâneye yazdığımız ayeti de size okumak istiyorum. E, Vezennuni diye başlamış ve bağlaç Z e, sahibi demektir. Bunu bu kitapta öğrenmiyoruz. Kur'an'da çok az geçen bir kelime. Nun da nun harfi. Nun sahibi. Aslında bu balık demektir. Yani balık içinde kullanılan bir e, kelimedir. Zunnun da bir deyim aslında. Burada Yunus peygamberin e, lakabı diye söyleyebiliriz. İz hani o vakit demek. Zehebe gitti. Mugadiben. Mugadiben gadap kelimesi buradan. Gazap ya da kızgın halde. Fezanne, fe bağlaç, zanne zannetti. En mastar harfi, mek mak manası, bunu öğreneceğiz. Len asla, bunu da öğreneceğiz. Nakdira. Bu kelimede arkadaşlar kader ve miktar kelimeleri buradan. Ee, yani e, yakalayamayacağımızı zannetti. Aleyhi onu, ala, aleyhi Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Lehine, aleyhine şeklinde. Fenada, fe takip, nada nida etti. Fi bugün öğrendik içinde. Zulumati, zulumati karanlıklar içinde, balığın karnında. En mastar harfi yani mekmak yapıyor fiili. La ilahe illa ente. Bunu tanıyoruz arkadaşlar. La ilahe illallah diyoruz değil mi? Allah'tan başka ilah yoktur. Burada da ente sen demektir. Senden başka ilah yoktur. Ee, Subhaneke, Subhaneke bunu da biliyoruz. Allah'ım seni tesbih ederim. Yani seni her türlü noksanlıktan uzak olduğunu bilirim. Senin her türlü kemal vasfa sahip olduğunu kabul ederim demektir. Subhanallah diyoruz. Burada Subhaneke gelmiş bakın. Ee, inni muhakkak ki ben küntü idim. Bakın küntü bu kâne fiilinin ben e, yani birinci şahıs zamir çekimi. Küntü idim. Mine zulümati minden öğrenmiştik bugün. Ez zalimin. Zalim de Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Zalimlerden idim. Festecebna. Fe bağlaç harfi. İstecebna. Kabul ettik. Cevap verdik. Cevap kelimesi Türkçe'de buradan. Lehu onu. Ve necceynahu. Necceynahu arkadaşlar Türkçe'de necat, necati şekillerini kullanıyoruz. Onu kurtardık demektir. Minel gammi. Min öğrendik bugün. Dendan. Gam Gamdan, Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Onu gamdan kurtardık. Ve kezalike ve bağlaç, Türkçe'de olduğu gibi kezalike işte böyle demektir. Ki biz bugün zalike'yi öğrendik. Hani fezleke şeklinde kullanılıyor demiştik. İşte böylece nünci, nünci kurtarırız demektir. Necat'tan, Necati'den hatırlıyoruz. El müminin, müminleri işte biz böyle kurtarırız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle benim paylaşmak istediğim bölüm bu kadar. Sizden istediğim yine eğer bu ders konusunda bugünkü dersimizle ilgili anlamadığınız, size zor gelen bir şey varsa yarın ben tekrar size bu dersle yapacağımla ilgili bir post paylaşacağım. Onun altına sorularınızı yazmanızı rica ediyorum. Sorular gelmiyorsa bu dersi gayet güzel anlıyorsunuz e, manasını çıkaracağım. Şimdi arkadaşlar e, bu e, bugünkü dersimiz bu öğrendiğimiz bütün kelimeleri. Şimdiye kadar ne öğrendik? on tane isim öğrendik. iki tane harf, iki tane kök öğrendik. Sizden ricam bu kitabın kırk yedinci sayfasında ya da yani kırk yedinci sayfasına bakmayacaksınız aslında. Fetih Suresinin Fetih Suresinin ilk sayfasında yani beş yüz on ikinci sayfada Kur'an'ın sizden ricam bu on ismi, iki harfi ve iki kökü bulmanız ve defterinize yazmanız. Kitabımızda burada sadece kırk yedinci sayfada e, isimleri bulduk biz ve işaretledik. Ama ben bu iki kökü ve iki e, harfi de yine bu ilk sayfada işaretleyeceğim ve sizinle o gün bu kelimeleri paylaşacağım. İnşallah benim dediklerimi yaparsınız, derse devam edersiniz, bir defter tutar bunları yazarsınız ve kelimelerin son harflerinin harekesine de dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ee, Cuma günü sizinle aynı saatte buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sadakallahülazim.